Sevgili dostlar merhaba, ben Tufan Ertok. Sizlerden gelen hisse senetlerinden Akfen Yenilenebilir Enerji'ye bakacağız. Kısaca finansallarına bakalım. iki bin yirmi dört ilk çeyrek sonuçları. Hisse başına kar bir virgül sıfır sıfır, yani bir diyelim biz buraya. Birinci çeyrek iki bin yirmi üçte sıfır virgül on yedi idi. E, gelir bir virgül on beş milyar T L. Birinci çeyrek iki bin yirmi üçe göre yüzde seksen dört artış. Net gelir bir virgül sıfır iki milyar T L. Birinci çeyrek iki bin yirmi üçe göre yüzde dört yüz doksan dokuz artış. Kar marjı yüzde seksen dokuz, birinci çeyrek iki bin yirmi üçte yüzde yirmi yedi idi. Marjdaki artış öncelikle daha yüksek gelirden kaynaklandı denmiş sevgili dostlar. Burada, e, gayet olumluyuz. Bakalım yukarılara. Evet, sektöre karşı fiyat kazanç oranı, e, buraya ben çok değer veriyorum. Sebebi ise yabancı yatırımcı buraya dikkat ediyor. Hindistan'da, Güney Kore'de, Japonya'da, Çin'de, e, enerji sektöründe birçok, e, şirket var. Ve Akfen Yenilenebilir Enerji en ucuzlarının arasında, endüstri ortalamasının oldukça altında. Ee, burada bakın, Asya yenilenebilir enerji sektörü ortalamasına kıyasla fiyat kazanç oranına göre iyi bir değerdir diyor. Yani endüstri ortalamasının çok altında olması oldukça ucuz bir görüntü veriyor. Doğrudan doğruya yabancı yatırımcıyı, e, kendisine çekebilir sevgili dostlar. E, bu da hissenin yılın son çeyreğinde Eylül'den, e, itibaren, Eylül ve sonrasında agresif yükselişler gösterebilir demek yabancının borsamıza gelmesiyle. Buraya dikkat. Fiyat kazanç oranı ve emsallere baktığımızda evet, Türkiye'de de çok ucuz görünüyor. Yerli yatırımcının da, e, dikkatini çekebilir sevgili dostlar. Yani hem içerideki yatırımcının hem de dışarıdaki yatırımcının dikkatini çekecek olan bir hisse senedi. Yılın son çeyreğinde, e, agresif yükselmemesi için bir sebep göremiyorum. Borsayı bozan, e, olağan dışı bir durum olmadıktan sonra. Şimdi sevgili dostlar, bu grafiğe çok dikkatli bakılmadığı sürece, e, fark edilemeyecek çok güzel bir formasyon var burada. E, çanak formasyonu var ama çok böyle şekilsiz, şukulsuz. Fakat ben bunu bu şekilde çıkardığım zaman ancak, e, bakınca ort-, ortaya çıkıyor. Şimdi öyle kurnaz silkeleme yapıyorlar ki, bakın yirmi üç virgül yetmiş sekiz çanağımızın tam direnç bölgesi. Aynı zamanda da Fibonacci bir seviyesi.
Silkeleme buralardan başladı. Buralardan başladı. bir altı yüz on sekiz doğal bir hedeftir zaten. Doğal bir dirençtir. Oraya tosluyor. Formasyon hedefi öncesinde geri gidiyor. Toparlıyor yirmi üç yetmiş sekizin üzerine. Şu sarkma aslında bir trend çizgisi oluşturuyor burada. Bu yükselen trendi de birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas, beşinci de kaybediyor. Fakat yirmi üç virgül yetmiş sekize kadar bir baskılama çabası olabilir. Altını kırmızı çizgiyle çiziyoruz. İlla silme yirmi üç yetmiş sekize temas etmek zorunda değil. Mesela diyelim yirmi dört kırk, yirmi dört otuz sekiz oralardan döndü gidecek diyelim. O da çanağın e, direnç bölgesine kadar yine baskılanmış sayılır. Her şey illa silme olacak diye bir şey yok. Yani Akfen alınabilecek seviyelerde. Ee, burada formasyon hedefi e, bir altı yüz on sekizi geçiyor, otuz üç seviyesini geride bırakıyor. E, otuz yedi virgül seksen ikiye kadar gidiyor. bir altı yüz on sekiz üzerindeki bu hedef yılın son çeyreğinde yabancıların da işin içine katılacağını düşünürsek ve bu hisseyi yerli yabancı ucuz bulduğu için alacağını düşünürsek, o sebeple ben agresif yükselişi yılın son çeyreğinde bekliyorum. bir altı yüz on sekiz üzerindeki o güçlü görüntü sevgili dostlar iki altı yüz on sekizi tetikleyecektir ve hissemiz kırk iki seviyesine kadar, e, gidecek, kırk sekiz seviyesine kadar gidecektir. Yalnız bu kırk sekiz seviyesi, e, öncesi, e, tabii ki de, e, tahtacı bunu hesap ediyor. Elinden geldiğince toplamaya çalışıyor. E, sert silkelemeler, e, yapıyor. E, bunlara aldanmamalısınız. Belki de bu hedefe giderken o silkelemelere daha devam edecekler. Onu da söyleyeyim. E, fakat, e, kırk sekiz, e, hedefinin, e, olduğunu söyleyebilirim. Burada otuz yedi virgül seksen iki sadece formasyonun hedefi. bir altı yüz on sekiz üzerindeki güçlü görüntü, çünkü formasyonumuzun hedefi orayı geçiyor ya. Buradaki güçlü görüntü artık iki altı yüz on sekizi tetikleyecektir. Az önce biz nereye, e, dikkat çektik? Hem yurt içinde ucuz görünüyor dedik, hem de yabancının gözüyle Asya ortalamasına göre ucuz görünüyor dedik. Yerli ve yabancının katılımıyla, o yüzden diyorum yılın son çeyreğinde agresif atak bekliyorum. kırk sekize ulaşmasını bekliyorum. Sevgili dostlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, yayınları beğenmeyi, yorumlar yapmayı ve abone olmayı unutmayın.